Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size tığ işi yazlık bluzumun yapımını anlatacağım. Şu şekilde örneği tığ ile çok kolay ama karşıdan bakıldığında böyle iki renkli de olduğu için uğraşılmış, zor ve kibar bir örnek duruyor. Meşakkatliymiş gibi duruyor. Aslında yapımı çok basit. Bluzumun yapımında ben iki renk ip kullandım. Toplamda her iki renkten de bir yumak neredeyse gitmiştir. Yani iki yumakla başladım ben. İki krem, iki pembeyle başladım ama ikisi de bitmedi. Şu şekilde bluzumun boyu 49 santim, eni 38 santim gibi. 38'e 50 santim diye düşünebilirsiniz. Şöyle kalın askılı bir bluz yaptım. Şu şekilde askılarını tek renk yaptım. Yine arka kısımda aynı şekilde devam ediyor. Videonun ilerleyen kısımlarında zaten yapım aşamalarını detaylı olarak paylaştım. Umarım siz de bluzumu beğenir ve keyifle örüp kullanırsınız. Dilerseniz bluzumun yapımına geçebiliriz. Evet, ben çantamın yapımında şu şekilde koton ipler kullanmayı tercih ettim. Alize Cotton Gold'un iplerini kullandım. Renk numarası veremiyorum çünkü elimde olan kalma iplerden kullandım. 2 adetten biraz az bu ipimden vardı. 2 adet de bu ipimden vardı. Örmeye başlarken ben önce açık renk ipimle başlamayı tercih ettim. Siz yine istediğiniz renklerle kombinleyebilir ve istediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Birden fazla renkle de olabilir. Her sıra renk renk de olabilir. Tam bir kalan ipleri değerlendirme projesi olur bu şekilde. Zincir çekerek bluzumun yapımına başlıyorum. Toplamda 54 trabzan yapmayı düşünüyorum. Yine bir ölçü alacağım tabi, üzerimde prova ederek yapacağım. Yakadan başlayacağım bir bluz oldu. Bu şekilde zincirlerimizi çekerek ilerletelim. Şimdi 54 trabzan olacak şekilde uzunca bir zincir çektim. Fazlasını da çekebilirsiniz. Daha sonra uç kısmından sökebiliriz. Tığıma doluyorum. Zincirimin sırt kısımlarını çeviriyorum. Şu sırt kısımlarına batacağım. 1, 2, üçüncünün sırtına batarak bir ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığıma doladım. Bir sonrakinin sırt kısmına batarak bir ikili trabzan. Bu şekilde zincirimizin sırt kısımlarına batarak ikili trabzanlar oluşturuyoruz. Şimdi başlangıç yeri yakaya geleceği için o yüzden bu sırt kısmına batmayı tercih ettim. Çünkü daha hoş duruyor üst kısmı. Şimdi biraz ördükten sonra size göstereceğim neden bu şekilde yapmak istediğimi.
Bu şekilde dümdüz ikili trabzanlar yapıyoruz. Aslında modelimizin örneği çok kolay. Sadece 1-2 sıra tekrarıyla oluşuyor. Ama duruşu oldukça hareketli ve güzel duruyor. Özellikle de iki renkle yaptığımız için. Tek renkle yapmayı da tercih edebiliriz. Şu şekilde ikili trabzanları 54 adet olana kadar yapalım. Bakın şimdi bu üst kısmı altını çevirdiğimde, yakadan ördüğümde burası üstte kalacak ve aynı bu şekilde altı da üstü gibi gayet muntazam gözüküyor. Bu yüzden zincirlerimin sırt kısmına batmayı tercih ediyorum. Bu şekilde 54 tane ikili trabzanımızı yapalım ve daha sonra diğer sıramıza geçebiliriz. Evet, şimdi 53 trabzanımı yaptım. Bunu bu şekilde köprücük kemiğime ölçerek prova ediyorum. Bir yandan da ölçüyorum acaba büyük mü oldu diye. 54 adet. Şimdi 53 adet yaptım. 54.'yü yapıyorum. Tığımı doluyorum. Burada ip rengimizi değiştireceğiz. Aldım. İlk ikisini çıkardım. İlk ikisi tığımdayken diğer ipimi alıyorum. Hemen onda tığımın ucuyla ilmeğimi oluşturuyorum. Şöyle. Bu iki ilmeği bu renkle çekiyorum. Alttaki diğer rengimle sıkılaştırıyorum. 3 zincirimi çektim ve yukarıya çıkmış oldum. Örgümü döndürdüm. Tığımı doladım. Hemen birinci trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan yaptım. Tığımı doladım. Şimdi trabzanlarımızı çapraz yerleştireceğiz. Birinciye değil ikinciye bir ikili trabzan yaptım. Tekrar doladım, döndüm, birinciye yaptım. Tekrar doluyorum. Birinciye değil ikinciye yapıyorum önce. Sonra dolayıp tekrar birinciye yapıyorum. Doladım. Önce ikinciye yaptım. Tekrar doladım. Birinciye yaptım. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Önemli olan başlangıçta ilk trabzanımızı düz yapmak ve sondaki bir trabzanımızı o şekilde düz yapacağız. İlk trabzanlarımız ve son trabzanlarımız kenarlar düz ilerlemesi için normal olacaklar. Diğerlerini çapraz olarak yapıyoruz. Tekrar doladım. İkinciye bir ikili trabzan doladım. Birinciye bir ikili trabzan. Bu şekilde ilk sıramızı tamamlayabiliriz. Şimdi son kısma geldim. Bakın zaten başlangıçta tek yaptığımız için şöyle döndüreyim. Şuraya tek bir trabzan yaptığımız için zincirimizi saymıyoruz bu arada. Burada da tek trabzanımız kaldı. Tığımızı doladık. Buraya da bir tane tekli trabzan yaptık. Şimdi iki zincir çekiyorum. Örgümü döndürüyorum. Ön yüzü bu kısım olacak artık hep. Tığımı doladım. Yine düz trabzanımın üzerine bir tane düz ikili trabzan yaptım.
Tığımı doluyorum. Bundan sonra tığımı şu şekilde arkadan alıp ilmeğimi trabzanın gövdesinden geçiriyorum. Tekrar doluyorum. Tığımı şöyle arkadan alıp trabzanın gövdesinden ilmeğimi geçiriyorum ve burada böyle bir çizgi gibi bir şerit oluşuyor, bir örnek oluşuyor. Bu sırayı da bu şekilde düz tamamlıyoruz. Böyle gövde kısmından dolayarak şu şekilde örüyoruz. Bakın burada bir şerit oluşuyor. Bu da havalı bir örnek duruşu gösteriyor. Yani farklı duruyor. Aslında çok kolay. Sadece trabzanlardan ördüğümüz bir model. Ama karşıdan bakıldığında ya ne kadar değişik olmuş, ne güzel durmuş, nasıl ördünüz cümlelerini duyabilirsiniz. Bu şekilde ilmeklerimizi örmeye devam edelim sıra sonuna kadar. Şimdi sıramın sonuna geldim. Tekrar tığımı doluyorum. Yine renk değiştirmeyi son bir kez göstermek istiyorum. İlk ikisini çıkardım. Bu ipimi bırakıyorum. Açık renk olan ipimi zaten koparmamıştım. Bunu doluyorum. Şuradan çok sıkı olmayacak şekilde çekiyorum ve pembe ipimle sıkılaştırıyorum ilmeğimi. Şöyle biraz uzatalım ki burası toplama yapmasın. 3 zincirimi çektim. Örgümü döndürdüm. Birinci trabzanımı yine düz örüyorum ve bundan sonra yine çapraz örüyorum. <clears throat> Çok pardon. Yine çapraz örerek örneğimi ilerletiyorum. İki sırada bir bu şekilde renk değiştireceğiz. Rengi değiştirip önce çapraz öreceğiz. Sonra gövdesinden dolayacağız ki hep o gövdeden dolama ön yüze denk gelsin. Bu şekilde iki sırada bir renklerimizi değiştirerek öreceğiz. Şimdi birkaç sıra örüp koltuk altı arttırmasına kadar böyle düz örebilirsiniz. Sonrasında ben de o kısma geldiğimde size koltuk altı arttırmasını göstereceğim. Bu şekilde örerek ilerleyebiliriz. Evet, şimdi ön parçamı 5 sıra ördüm şu şekilde. Şimdi arka parçamdan bir örnek göstermek istiyorum size. Arka parçayı biraz daha fazla ördüm. Hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Arka parçayı 13 sıra örmüşüm ve daha sonra arttırmalarını yapmaya başlamışım. Şurada pembe sırada. Bu arka parçayı şöyle koyuyorum. Bu da ön parçam olacak. Arttırmalara denk getirdiğimde bu şekilde oluyor. Burada yakaya zaten minik bir yaka geçişi geçeceğim. Böyle bir sıra oya gibi bir şey geçerim diye düşünüyorum. Sonra askılarını yapacağım. Bu boşluk benim için yeterli olur diye düşünüyorum. O yüzden ön sırayı da 5 sıra ördüm. Şöyle arada şuralarda mezuram vardı. Çok pardon.
Mezuramı aldım. Denk getiriyorum örgümü. Kaç santim yaka boşluğu bıraktığımı göstereceğim size. Tam 6 santim yaka boşluğu bırakmışım. Yakamın genişliği de 25 santim, tam olarak 24,5 santim diyebiliriz. Şimdi şu kol altındaki arttırmayı nasıl yaptığımı göstereceğim size. Ön parçamda. Yine sıramın sonuna geldiğimde bakın son ilmeğimi, son trabzanımı kapatırken iki tane kalıyor. Şuradan ipim dolaşmış biraz, onu ayırıyorum. Son ilmeğimden geçirdim. Krem ipimle sıkılaştırıyorum. Burası germe yapmasın diye şu ipimi daha gevşek bırakıyorum. 3 zincir çektim. Örgümü döndürdüm. Şimdi burada tek trabzan yapıyorduk bakın. Buraya 2 tane trabzan yapıyorum. Aynı yere 2 tane dolduruyorum. Ve sıra sonuna kadar örneğimi aynı şekilde çapraz olarak yapmaya devam ediyorum. Sadece birinci trabzana ve en sonuncu trabzana 2 tane ikili trabzan yapacağız aynı yere. Kenar trabzanına tek yapıyorduk. Arttırma yaparken bu şekilde yapıp örneğin diğer kısımlarını aynı devam ettireceğiz. Yine çapraz trabzanlarımı yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde örmeye devam edelim. Şimdi sıra sonuna geldim. Son çaprazımı yapıyorum. Sıra başında iki tane battığım yere bakın şu kısma, yine sıra sonunda da iki tane ikili trabzan yapıyorum aynı yere. İkili zincir çekiyorum, döndürdüm. Birincisine yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Her sırada hem sağda hem solda iki tane ikili trabzan yaparak arttırma yapacağız. Sonra bir önceki sırada battığım arttırmadan itibaren hepsini arkadan alarak yapıyorum. Yine sıra sonuna kadar örneğimi birebir aynı şekilde örüyorum. Her sırada hem başlangıçta hem sonda birinci trabzana iki tane ikili trabzan yapacağız. Bu şekilde sayılar da denk gitmiş oluyor. Şu çaprazlar da denk gitmiş oluyor. Örnek bozulmamış oluyor. Her sırada ilke ve sona ikili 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 İki tane ikili <laughs> konuşamadım. İki tane ikili trabzan yaparak ilerleyeceğiz. Ta ki koltuk altımızda arkadan ve önden bu örgünün ölçüsü birleşene kadar bunun göz kararı ayarlayacağız. Koltuk altımızın ortasına gelene kadar ben bu şekilde yaptım. Bittiğinde arttırmalarım toplamda kaç sıra yaptığımı, benim bedenime göre ne kadarın yeterli olduğunu paylaşacağım sizlerle. Zaten arasında da bir bağlantı olacak kenarlarında. O yüzden bunu ben bluzlarıma ölçerek yaptım. Yine üzerinize prova ederek veya cansız mankeniniz varsa o şekilde prova ederek yapabilirsiniz. Ancak eğer benim gibi herhangi bir şey yoksa göz kararı yapıyorsanız da bluzlarınıza üzerinizde nasıl durmasını istiyorsanız, mesela dar olarak yapışsın mı durmasını istersiniz, bol salaş bir şey mi olsun istersiniz, ona göre bir örnek tişörtünüzü, bluzunuzu alarak yapabilirsiniz ölçü. Şöyle sıra sonuna kadar örelim. Evet, şimdi sıra sonuna yaklaştım. En başta bakın bir önceki sırada iki tane arttırmıştık. Burada görülüyor. Birincisinin arkasından aldım, yine tıpkı örneğim gibi doluyorum. En sonuncusuna 1 2 tane yaparak yine arttırmamı yaptım. Şimdi bu son ilmeğimi çıkmadan önce diğer rengime geçişimi yapıyorum. 1 2 3. Dışarıdan çok sesler geliyor, kusura bakmayın. Tığımı doladım. Yine birinciye 1 2 tane arttırdım. Tığımı doladım. Çapraz modelimi örmeye bundan sonraki sıralar için devam ediyorum. Benim gibi arttırma sıralarına dikkat edip ve her sırada yaparsanız bu çaprazların da yerleri şaşmamış oluyor. Bakın şu çaprazlar düz ilerlemiş oluyor. Mesela bir sırada yapıp bir sırada yapmazsanız bu çaprazlar böyle çapraz çapraz arttırma yerinde yerleri değişmiş olarak geliyor. Bu da bu bluzun püf noktası. Şu kısımlarda mesela nasıl düz gidiyorsa şu arttırma yerinde de düz gitmesini istiyoruz. Eğer o arttırmayı her sırada yapmazsak şu çapraz buradayken bu burada, bu burada, bu burada gibi burada bir örüntünün bozulması gibi bir durum söz konusu oluyor. O yüzden bu şekilde yapmayı ben uygun gördüm. Siz de buna dikkat ederseniz birebir aynısı olacaktır. Şurada ipimi kaçırdım. Arttırmayı bu şekilde yapalım. Toplamda kaç sıra arttırdığımı ve kaç trabzan arttırdığımı sizinle paylaşacağım. Bu şekilde örmeye devam ediyorum. Kenarlara ve son başlangıç ve sona iki tane ikili trabzan yapıyorum kenar ilmeğime. O şekilde arttırarak ilerlemeye devam edelim.
Evet, şimdi arttırmalarımın sonuncu sırasına geldim. Şu şekilde göstereceğim. Şöyle son arttırmamı yapıyorum. Toplamda 14 sıra arttırma yaptım. Bu 14 sırada yaklaşık 15,5 santime denk geldi benim örgümde. Şu son iki ilmeğimizi diğer renk geçişimizi yaparak tamamlıyoruz. Şu şekilde 2 3 zincir çektim. Şimdi arka bedenimde de ben bu kadar sayı ve bu kadar santim yapmıştım. Şimdi ikisini ölçerek de göstereceğim. Bundan sonrasında artık dümdüz etek ucunun uzunluğunu ne kadar olmasını istiyorsak öyle örüyoruz. İlk trabzanımızı bu şekilde tek yapıyoruz. Sonra örneğimizi uygulamaya başlıyoruz. Yani ilk ve sonuncu trabzanlar yine kenar trabzanı olarak tek trabzan yaparak devam ediyorlar. Bu şekilde ilerletiyoruz örgümüzü. Şimdi şöyle arka parçadan göstermek istiyorum ben. Şu şekilde arka parçanın burasını daha uzun yapmıştık. Daha sonra arttırmalarını yaptık ve arttırmadan sonra da belli bir sıra dümdüz olarak örüyoruz. Kaç sıra olduğunu hemen saymak istiyorum. En son arttırmamı burada yapmışım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32. 33. sırayı da öreceğim. Çünkü bu sırada bırakmayacağım. En son çapraz örüp öreceğim ki şurası şöyle kıvrık durmasın, düz dursun diye. 33 sıra örüyoruz. Ön parçamı da aynı şekilde yapıyorum. Daha sonra yanlarını, kol boşluklarını ve yaka kısmını yapmak üzere devam ediyoruz. Evet, şimdi kazağımızın, pardon bluzumuzun şu şekilde iki parçasını ördük. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar. Videonun başında ben size ölçülerinin uzunluğunu vermiştim. Şu an biraz örgümden dolayı yamukluklar yamukmuş gibi duruyor ütüsünü yapmadığım için. Ama şimdi askılarını yapıp yan dikişlerini yapıp hemen ütülüyorum. Şu şekilde askılarını ben tek renk yaptım. Şimdi bu taraftaki askıyı birlikte yapacağız. Zaten yakasını böyle kayık yaka gibi bıraktığımız için çok kısa bir askı yapımı olacak. Şimdi ben 8 trabzan üzerinden yaptım askılarını. Şöyle hemen birlikte başlangıcını göstereceğim. Siz isterseniz bu askı kısımlarını da iki renk yapabilirsiniz. İlmeğimi aldım. Bir tane baştan kenar trabzanımı sayıyorum. Buna tek batacağım. Sonra 2, 4, 6 tane trabzan sayıyorum. 7.'den ilmeğimi çıkarıyorum. Şu şekilde aldım. 1, 2 zincir çektim. Bu benim kenar trabzanım olacak. Daha sonra şöyle ilmeklerimi arkadan alarak bir sıra ikili trabzan yapıyorum.
Örneğimizin devamıymış gibi durması açısından diğer tarafı da başlarken bu baştan başlayarak yaptım. Şöyle bakın, şu çıkıntıların devamı gibi durması için şu şekilde arkadan alarak yapıyorum son trabzanımı da. En son kenar trabzanına da şöyle en son kenar trabzanına da batarak zincirine, tam zincirin içine batarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum, örgümü döndürdüm. Yine kenar trabzanına bir tane battım. Daha sonra ikinciye önce batıyorum. Daha sonra geridekine batıp şu pembe sırada yaptığım çaprazları yapıyorum. Daha doğrusu iki sırada da yaptık ama şurada pembelerde daha net gözüküyor. Bu şekilde çapraz batarak bu 6 trabzanı tamamlıyorum ve yine kenarlarda birer tane de kenar ilmeği yapmak için bırakmıştım. Toplamda 8 ikili trabzanımız oldu. Önce ikinciye şöyle, sonra geridekine batarak çapraz yapıyoruz. Sonra tığımı doladım, zincire kenar trabzanı olarak batıyorum. Tekrar döndüm. Bir tane kenar trabzanımı yaptım ve ilmekleri geriden alarak yine bu sırada çıkıntımı tamamlıyorum. Şu şekilde. Toplamda diğer askımı kaç sıra ördüme bakacağım hemen. Ya 4 sıra ördüm ya 5 sıra. Çok fazla bir şey sürmedi. Hemen kenar trabzanını yapıyorum tekrar. Ve iki zincirimi çekiyorum. Şimdi bir çapraz daha yapacağım sanırım. 2, 4, 5. de yapmışım. Burada da 2, 4, çok pardon. 1, 2, 3, dördüncüyü yapıyorum. Ve bundan sonraki sırada birleştirmeyi göstereceğim. Şimdi burada yine arkadan alarak yapıyorum. Çok 2, 3, 4, 5. Evet, 5'te birleştirmişim. Arkadan alarak yaptık. Şurada çapraz yapacağız. Çok çok özür dilerim. Gerçekten en son arkadan alarak yapmıştık. Sıcaklardan beynim döndü diyebilirim. <laughs> Kusura bakmayın. Ben de diyorum ki sıra neden denk gelmiyor. Burada çapraz yapıyoruz. Birebir sırayı gösterdiğim için karışacağını düşünmüyorum. Çünkü askıyı komple birlikte yaptık. Hemen bir tık geri söktük sadece. O kısmı da hiç kesme yapmadan karıştırmayın diye baştan geri sökerek devam ettim.
Şöyle çaprazımızı yaptık. Şimdi 1, 2, 3, 4 oldu. 2 zincir çekiyorum ve 5. sıramda artık karşılıklı birleştireceğim. Şimdi buradan da 2, 4, 6, 8 tane sayıyorum ve şuradan 9.'dan ilmeğimi geçiriyorum sabitlemek için. Doladım, bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar karşı ilmeğinden, karşı trabzandan ilmeğimi geçiriyorum. Tekrar tığımı doluyorum. Bu sefer arkadan alarak yine örgümü yapıp karşı ilmeklerine birleştiriyorum. Diğer omzumda tıpkı bu şekilde yaptım. Şuradan tam karşısına batmam gerekiyor. Altından trabzanımı yapıyorum. Tekrar tam karşısına batıyorum. Tekrar altından dolanarak yapıyorum. Tam karşısına batıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar bu birleştirmeyi tamamlayalım. Şimdi iğnemize ipimizi geçirdik ve kenarlarını dikiyoruz. Şu şekilde ipler iç kısımda kalacak şekilde önce şu kenardan ipimi sabitliyorum iki kenarı birbirine. Daha sonra karşılıklı ilmekler denk gelecek şekilde krem rengi yeri krem rengiyle denk getiriyorum. Şöyle ipleri karışmasın. Karşıdan yine bakın krem rengi sırayı alıyorum. Şöyle mor yerleri de mor yerlerle denk gelecek şekilde ön yüzden dikiyorum. Aynı zamanda da şu iplerim, birleştirme iplerim iç kısımda kalacak şekilde. Şimdi karşıdan bu şekilde iki yanı da ilmek ilmeğe birleştiriyoruz. Sıra sıraya denk geldiğinde koltuk altına gelene kadar dikiyoruz. Daha sonra da kol evlerini ve yaka kısmını öreceğiz. Şöyle krem sırayla kremi, mor sırayla pembe sırayla da pembe kısmı dikersek eğer hem örgümüzde yamukluk olmaz hem de daha muntazam bir birleştirme olacaktır. Örnek örneğe devamı gibi olacaktır. Bu şekilde devam edelim. Şöyle.
İki kısmı da böyle dikiyoruz. Evet, şimdi şöyle kol altı kısımlarımıza bir sıra sık iğne yapacağız. Daha doğrusu iki sıra. İlmeğimizi oluşturduk. Şöyle kol altından hem de bu kenar iplerimizi gizlemiş olacağız. Bir zincir çekiyorum. Sonra hem ipimi gizleyerek böyle belli aralıklarla bir sıra sık iğne yapıyorum. Şu şekilde. Çok gevşek de olmayacak sık iğnelerimiz, çok sıkı da olmayacak şekilde bir sıra sık iğnemizi başladığımız yere gelene kadar yapalım. Evet, başladığım yere geldim. Son sık iğnemi yaptım. Şimdi böyle trabzanların sık iğnelerini arka bacağından alarak yine bir sıra sık iğne yapıyoruz. Sadece arka bacaklarını alarak örüyoruz. Şöyle sıra sonuna kadar bir sıra boyunca ördüğümüzde artık bu son sıramız olacak. Bu şekilde başladığımız yere gelene kadar ilerleyelim. Evet, sıra sonuna geldim. Son sık iğnelerimi yapıyorum ve artık kol altımı bitirmiş oluyorum. Şöyle şuradan da ilmeğimi kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Buradan ipimizi koparabiliriz. Buradan da ipimizi gizleyeceğiz. Şimdi şöyle göstereyim size kolları. Bu şekilde. Şimdi bir tek yaka ağız kısmına şu renk ipimizle bir kenar geçeceğiz. Sık iğne değil de ilmek kaydırma yöntemiyle kenarlarını daha düzgün görünmesi için şöyle şuradan başlayarak, arka kısımdan başlayarak geçebiliriz. Bir zincir çektim. Şöyle ilmekleri kaydırarak ilerleyeceğiz. Çok pardon. Hem de ipimizi gizleyerek çok sıkı olmayacak şekilde yapacağız bunu, germesin diye. Ne sıkı ne çok gevşek, böyle ilmeğimizi kaydırarak bir kenar oyası gibi oluşturuyoruz şu şekilde. Şöyle. Bunu da yakanın etrafına yaptığımızda artık bluzumuzun işlemleri bitmiş oluyor. İplerimizi gizleyip bluzumuzu ütüleyip kullanıma hazır hale getirebiliriz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.